Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne oynuyoruz Yiğit Talha?
Toca Boca arkadaşlar, hatırlıyorsanız bugün çekmiştik, net doldu. Canımız bitti.
Evet. Şimdi ne yapacağız Toca Boca'da?
Toka Toca Boca'da berber.
Bugün Yiğit Talha berbere gidecek. Şimdi berbere gideceğiz arkadaşlar. Sonra da nereye gideceğiz?
Nene.
Markete alışverişe gideceğiz Yiğit Talha ile birlikte. Berber mi?
Hı hı.
Aa, anneyle babayı getirdin. Bu kim?
Ben.
Tarza bak. <laughs> Yo yo yo.
Arkadaşlar durun bir, ben okulda üstümü unuttum.
Okulda kıyafetini mi unuttun? Neden?
Bu benim.
Vay, rapçi Yiğit.
Bebek, bebek Yiğit.
Hani normal kıyafetini giy.
Ben küçük.
İzci, izci, izci kıyafeti bu.
Bu mu olayım, bu mu?
Bu güzel.
Bu, bu boy, bu boylar.
Evet, bu işte güzel. Kıyafetini de değiştir.
Ama o zaman,
Günlük, günlük kıyafetine dön.
ama babamla aynı yaşta oluyoruz o zaman.
Bir şey olmaz.
Bu nasıl?
Güzel.
O.
Yok. Biraz önceki çok güzeldi. Bu güzel bence.
Hı hı. Bak sana güzel bir, bunlar hanım üstü.
Bir dur. Bakayım bir.
Ya, ya şurada, şurada, şurada.
Aa, güzel oldu. <laughs> Yiğit Talha yakıştı ama. <laughs> Yakışmadı mı arkadaşlar sizce de? <laughs> Tamam hadi.
Berberci. Şimdi gözlüğümü de bir çıkartayım. Sonra da bir şapkamı çıkartayım. Çıkmıyor bunda. Evimizde ilk önce bir ne yapalım anneciğim? Evimizde telefonumuzu.
Paramızı,
Ama cüzdan yok ki.
çantamızı alalım.
Yesini bu.
Aa, vanilya ne yapıyor? Uyuyor. Vanilya. Hav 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 hav. <laughs> Tamam.
Ay be. Ah. Ay ben bugün okulda akıllı oldum. Yani babam söz <coughs> vermişti bana. Bugün A V M'ye gidecektik. Ve de berberliğe. Berber en sıkıcı şey. Berber en sevmediğim şeyden birisidir. Ben o yüzden bir kahve keyfi yapıp geliyorum.
Aa, kalkayım artık. Yiğit Talha nerede? Nereye gitmiş?
Bu.
Aa, Yiğit neredesin?
Anne dur köpek.
Yiğit.
Oh!
Ben kalkayım da bir kahvaltı hazırlayayım. Yiğit Talha da gelir o zamana kadar.
Hadi.
Acaba ne yapsam? Önce ocağımı yakayım. Sonra tavamı koyayım.
Dur.
Sonra bir tane yumurta alayım. Ya da evet yumurta alayım bir tane.
Yok anneciğim, et pişir.
Kahvaltıda et olmaz Yiğit.
Kahvaltı da olmaz mı? Ama biz...
Bir tane yumurta kırdım. Tabağa koyalım. Tavayı yıkayalım. Fış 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 fış. Nerede makinemiz? Hı, tavayı yıkayalım yıkayalım yerine koyalım.
Dur.
Çayımızı koyalım.
Ha, sen oyna anne.
Çayımız da pişsin.
Anneciğim yemek mi de çay?
Çay kahvaltıda çay olur.
Şimdi... Oo. <laughs> Ben kalkayım da yemeğimi yiyeyim.
Kim o?
Ben anne.
Gel oğlum.
Tamam. Kapıyı aç önce gibi. Ay.
Ay ben gittim. <laughs> Hoş geldin Yiğit.
An
Neredeydin sen?
anne.
Ah uyudum ben de.
Anne. <laughs> Vanilyayı öldüreceğim.
<laughs> Vanilya sen de kalk yemeğini ye hadi artık. Uyan Vanilya.
Vanilya.
Yiğit hadi kahvaltı hazır, içeri gel.
Vanilya'nın yemeği nerede anne? Arkadaşlar ben koymadığımız için koyalım bakalım. Köpek
Hmm, bir tane de tabak alalım Vanilya'nın yemeğine. Bak şu güzel.
Şu konsol da çok güzelmiş bak.
Hı, koyalım Vanilya'nın yemeğini de.
Vanilya gel.
Hmm.
Fuş. Benim yüzüme neden attın köpek?
Hayır onu da yıkayalım suda. Fış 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 fış. Geri yerine koyalım temizce. Suyumuzu da kapatalım.
Anne dur, vanilyayı su.
Suyunu da içti vanilya. Ama vanilyanın tabağı yerde dursun. Dolapta durmaz. Vanilya sürekli gelir yemeğini yer.
Neden ki? Hı hı.
Vanilya gidebilirsin artık.
How?
Hadi çayımızı dolduralım artık Yiğit Talha. Doldurur musun anneyle babanın çayını?
Bir bakayım. Kötüleşmiş bir anneciğim. Pek kötüleş. Hı, tamamdır anne.
Hadi Yasin yemeğini ye eve.
Nom nom.
Yedim yemeğimi, çayımı da içeyim üstüne. Yerine koyalım. Yasin sen de çayını iç. Neden ben içiyorum çayın hepsini?
<laughs> Vanilya nerede ya? Oğlum sen hiç. Ham ham ham.
Hadi berbere gideceğiz oğlum. Hadi oyalanma.
<laughs> Tamam. <laughs>
Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi. İlk önce.
Yiğit Talha'nın saçlarını kık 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 kestirelim.
Evet. Ha ha. Annem sana çok komik bir şey yapacağım.
Neymiş? Bak saçımı güzel kes bak. <laughs> Saçmalama, tamam mı?
<laughs>
Önce Yiğit Talha'nın saçından başlayacağız. Merhaba berber, biz geldik.
Sıranıza oturun çabuk. İlk önce çocuğun saçını kestirelim. Haydi şimdi çocuğunuzun saçını kestirecek abla. Hanımefendi gider misiniz? Bırakın beni. Ha ha ha. Sizi makineyle alacağız küçük efendi. Tamam. Hangisini istersiniz? Bunu isterim. Tamamdır, benim saçım havalı.
<laughs> Yiğit Talha saçın gitti anneciğim. Böyle güzel. Çok güzel. Çok güzel oldun Yiğit.
Ay ne güzel var anne. Kaybettim işte saçımı. Şu ne? Tekrar yaptı. Ay bunda ne diyor ya? Dur dur. Ben saçımın boyasını değiştireyim bari. Siz tutar sizi yapmayalım. Sizi havalı saç yok küçük çocuk bey. Benim adım küçük çocuk bey değilim hanımefendi. Pardon da. Hemen kestireceğiz. Fıtı fıtı fıtı. Şu kenarlarını bir kestirdik. <coughs> Anne hangi rengi istersin? Bu mu?
Sen hangi renk istersen onu yap.
Bu mu? Bu nasıl?
Ay güzel oldu.
Şu nasıl?
Yok.
Zombi kafa oldu bizim kafamız.
Evet.
Şu nasıl?
Bu da güzel.
Şu turkuaz moru yok. En güzel bu ışıl ışıl parlıyor.
Evet.
Tamam. Şimdi saçınızı bir kurutalım. Şimdi hemen. Ay.
Hmm, tamamdır. Şimdi bir de saçınıza tarayalım. Bir de güzel bir parfüm kokutalım. Bir de sonra bir de şöyle bir tarafta tarayalım. Su ister misiniz? Evet. Tamam. Suyunuzu hemen doldurayım. Tamam. Teşekkür ederim. Şey değil, bizlerin efendilik yok. Şimdi anneciğim berber yap.
Sıra bana geldi mi?
Ee, geldi hanımefendi, gelebilirsiniz.
Geliyorum. Nereye oturayım? Bu olsun istiyorum. Benim saçım değil mi? Ben istiyorum.
Bakın bu senin saçına benziyor. Topuklu senin saçın. Bu hiç güzel değil.
Bundan olsun.
O ne saçı biliyor musun? O çocuk saçı.
Hayır, çok güzel oldu. Kısa saç. Ben çok beğendim. Şimdi saçımın rengini beğeniyorum.
Saçınızın rengi gri, fil.
<laughs> Aa, çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Pembe çok güzel. Hanımefendi.
Bu da güzel oldu. Teşekkür ederim. Bir fön çekin lütfen. Şimdi de Yasin'e yapalım.
Bu, bu boyatmak istiyormuş.
<laughs> Yasin'in saçını bir şöyle yapalım. Nasıl olacak? Yasin. <laughs>
Al anne.
Bence çok güzel.
Ama ne anne ya?
<laughs> Bence çok güzel oldu ya. Bir dur Yiğit, her şeye ağlama.
Ama ben boyatmak istiyorum. Saçlarım bence çok güzel yok.
Şimdi beyefendi saçınızı boyayacağız. Buraya oturun.
Al anneciğim.
Hangi renk istersiniz? Bu nasıl oldu?
Bu aynı renk. Kötü. Bu aynı renk. Turta gibi oldum.
Bu nasıl oldu?
Kötü, kahverengi daha güzeldi. Ya bunu istemiyorum ben.
Şu renk mi istiyorsun?
Hayır.
Şu renk.
Hayır.
Şu renk.
Anne dur ben bir yapayım mı? Bu değil. Bundan istiyorum. Hadi ben de gideyim artık.
Hadi Yiğit Talha, ücretini ödeyelim ve gidelim. Ne kadarsa.
Hı hı. Kaç T L? bin iki yüz.
Ver oğlum, hadi gidelim.
Hmm, ama ne, senin saçın hiç güzel olmadı öyle.
Ben çok beğendim. O zaman markete gidiyoruz Yiğit Talha.
A V M.
Ne alacağız? Ne eksiğimiz var?
Hiçbir şey almayalım.
Domates, salatalık alalım. Sebze alalım.
Dur.
Yasin nerede? Hı.
Anne ben sana sağlıklı şey alacağım. O yüzden domates suyu.
Hadi anneciğim alışverişimizi yap da eve gidelim.
Domates. Pita.
Havuç falan da al, patates falan, ekmek. Konuşsana iyi, konuşmazsan olmaz.
Tamam anne, alıyorum hepsinden.
Ne aldığını söyle.
Şimdi her şeyden aldım. Baba. Ama anneciğim videodan sonra saçını değiştireyim mi?
Hadi başka ne eksiğimiz var Yiğit Talha?
Hmm, köpek almayalım. Bizim evimizde vanilya var. Anne sen bir durur musun? Tövbe estağfurullah anneciğim, ne yapıyorsun? Anneme bugün sürpriz alacağım. O yüzden buna bir tane hmm, çaydanlık alıyorum. Bir de ben kendime tripod alacağım.
Yiğit Talha nerede kaldın oğlum?
Geliyorum anne. Hmm. Oyuncak almayacağım küçük efendi.
Market alışverişimizi yaptık mı oğlum?
Evet anne. <coughs>
<laughs> Yaptık mı oğlum marketi?
Anneciğim bu bizim cüzdanımız olsun. Hadi sen söylesene, para çekelim.
Parayı verelim hadi Yiğit Talha.
Para çek.
Çektik parayı. Attık cüzdana.
Bu ne? Şu para çıkıyor. Arkadaşlar size gizli para gösterdim. Bir şu, şu peçetenin arkasında.
Nereden buldun onu?
Ben bir tane ben bir tane de ekmeklerin arasında.
Ray, para mı buluyorsun buradan?
Evet. Tek burada var. Tek iki çeşit yeri de var.
Hmm.
Hı hı. Ay cüzdanımız doldu. Nom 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 nom.
Para yiyor mu?
Nom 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 nom.
Hadi parayı ödeyelim gidelim.
Hemen ki hikaye kitabı alacağım. Hikaye kitabı. Bunun fiyatı kaç lira? doksan kuruş. Parayı verin. Vermeyeceğiz.
Tamam. iki yüz yetmiş yüz.
Tamam hadi gidelim.
Bye bye. Bye bye. Tay tay.
Hoşça kalın. Eve gidiyoruz.
Nine nine.
İyi günler.
On fiyatı kaçta? doksan kuruş bir iki.
Evimize geldik. Aldıklarımızı yerine yerleştirelim Yiğit Talha.
Tripod.
Anne, annene yardımcı olur musun anneciğim?
Tripod nerede arkadaşlar?
Elinde.
Tripodun sadece çubuğu var.
<laughs> Üstü nerede kamerası?
Kamerası yok olmuş. Demiş ki ben bu dünyada yaşamayacağım. Paya ha.
Yiğit hadi yerleştir annem aldıklarımızı.
Ama bak sana bir de sürpriz aldım.
Vay, teşekkür ederim.
Patates. Lahana.
Başka ne aldık?
Portakal.
Salatalık.
Salatalık. Ananas. Havuç. Ve portakal. Sepete at yürü gitsin. Bir de maden suyu.
Evet.
Domatesli maden suyu olur mu hiç arkadaş?
Domates sosu. Dolaba koyacağız onu.
Domates.
Makarnalara falan konuluyor. Başka ne aldık?
Pista. Mangolefa.
Pizza mı aldık bir de? Koy onu da dolaba.
O zaman bu da bayatlaşır.
Evet, oraya koy.
Hadi uyuyalım anne.
Çok yorulduk bugün. Evet anneciğim, pijamalarımızı giyelim ve uyuyalım. Ay ben hemen uyudum ya.
Annem senin uykun gelmiş. Hadi.
Geceliğimi giyeyim ben Yiğit Talha.
Yok annem bunu al sen gecelik.
Evet ben uyuyorum.
Kadıncağız. <laughs> Ha? Arkadaşlar. Heh. Ben konuşturacağım. Ay vanilya üstüne oturdum. Hayvan öldüreceğim. Ben pantolonu eşofman giyeceğim ya. Ben pantolonu takımı giyeceğim. Oh, piş, oh, piş.
Güneşi de kaybet.
Annem siz solda da. Bay. Hadi sen konuştur. Nerede?
Yiğit neredesin Yiğit? Neyse biz yatalım, Yiğit Talha sonra gelir. Güneş nerede Yiğit? Piş, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Lütfen yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın ve ne videosu istediğinizi de yorumlarda yazın.
Hı hı.
Olur mu? Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.